Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte efsane bir siteyi tekrardan tanıtacağım. Bir önceki videomuzda güzel bir siteyi tanıtmıştım. Bugün de ona benzer farklı bir siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Bugünkü sitemiz arkadaşlar sosyallekazan.com. Bugün sosyallekazan.com tanıtacağım size. Erişim ve para kazanma sitesi arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir önceki site gibi tekrardan videolar izleyip para kazanabileceğiniz bir site. Hemen laf uzatmadan videoya geçeceğim. Şimdi arkadaşlar ben burayı da yeni keşfettim arkadaşlar. Daha 200 videomda, yani daha 2 gün önce keşfettim burayı. Size de videosunu çekeyim dedim. Diğer siteyle aynı neredeyse arkadaşlar. Toplam bir 6 saatte falan bu kadar puan kastım arkadaşlar. Bir de yavaş giderek siz daha çok uğraşırsanız daha çok şey yapabilirsiniz. Burada YouTube otomatik video var. YouTube 60 saniye var. 120 saniye var. İzlediğin kadar var. Abone ol var. Videoyu beğenme var. Yorum yap. Link kısaltma. Görev yaplar var. Instagram'larda yakında gelecekmiş, takip et falan. Görev yapı hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada mail açma şeyi var arkadaşlar. Bu da mail açarak mesela bir tane Google hesabı açıyorsunuz. O hesabın e-postasını, şifresini burada örnek vermişler mesela. Böyle e-postasını, şifresini buraya yazarak karşılığında 3000 jeton alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Bu da aynı görev. Mail açmayla. Sonra Discord sunucularına katılma var. 350 jeton. Siteyi tanıtma burada da var arkadaşlar. 50k puan. Burada puan dönüştürme hemen şöyle göstereyim. Jetonu bakiyeye dönüştürme var. Mesela 50.000 video çekip alacağınız ücret 5 TL'dir. Siz eğer sitenin şeyi var arkadaşlar. 10 lira olmadan çekemiyorsunuz parayı. O yüzden 100.000 puan kasarsanız 10 liraya alabilirsiniz. Ödeme kanıtları da varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Mesela şöyle bir tanesini göstereyim. Arkadaş 10 lira 39 kuruş çekmiş. Bir tane arkadaşımız. Burada da var başka arkadaş. 29 lira alan var. Şöyle onu da gösterelim. Ziraat Bankası'ndan almış. Arkadaş, yani arkadaşlar hiç şey dert etmeyin. Yani her türlü banka şeyi oluyor. İsterseniz şey yaparsınız. İsterseniz paparadan, isterseniz normal kartlardan olur. Hemen şöyle direkt 60 saniye video izlemeyi göstereyim hemen size. Görmüş olduğunuz gibi videolar burada. Bir tanesini izleyelim.
Size dedik. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Böyle videolar daha çok gelecektir. Takipte kalın yetersiz. Şöyle videoyu açtım arkadaşlar. Şöyle videonun 60 saniyesi oynaması lazım. Şöyle video bir 60 saniye gitsin. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, yani siteleri tanıtıyoruz videolarda. Siz de bu sitelere gidip kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum bayağıdır. Yani daha çok böyle videolar isterseniz site tanıtımları, farklı site tanıtımları videoları gelecektir. Bu aralar böyle site tanıtım videoları çekiyorum. Elimde çok güzel bir Roblox videosu çekmiştim. Güzel bir taksicilikle alakalı bir oyun. Onun da videosu çok yakında gelir, merak etmeyin. Şurada gelmek üzere. Bitmek üzere şuradaki videomuz. Arkadaşlar sitenin linkini açıklamaya bir de yorumlara sabitleyeceğim. Oradan gidip üye olabilirsiniz. Mesela puanımı göstereyim. 12.675 arkadaşlar. Hop basıyorum. 12.750 görmüş olduğunuz gibi bugün etkinliğiniz bir. Toplam etkinliği 201 oldu. Size günlük bonus ve ödülleri göstereyim hemen. Her gün günlük alabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk başladığınızda günlük 40 bonus alabileceksiniz. Sonra 50 etkinlik yaptıktan sonra 50 puan olacak. Sonra 100 etkinliği yaptıktan sonra 60. 150 yaptıktan sonra 70 ve şu en 200 toplam yaptıktan sonra her gün 85-85 alacaksınız. Gitgide ta buralara kadar gele gele bayağı şeyler alacaksınız. Sonra mesela şunları da göstereyim. Mesela 50 etkinlik yaptığında, mesela 50 tane video izlediğinde karşılığında 250 jeton alacaksın. 100 tane de 350. Mesela ben 150 tane de, mesela ben 200 tane yaptım, şunların hepsini aldım. 550, 450, 350, 250. Böyle gide gide böyle hepsini alabilirsiniz bunların. Mesela şurada aynen 450 etkinlikte bir günlük VIP oluyor. Bir günlük VIP de arkadaşlar daha çok şey veriyor, yani daha çok puan veriyor biraz daha normal şeylerden. Mesela tıklanma başına 60 alıyorsak bunda tıklanma başına 80 alacağız. Burada hepsi gösteriliyor. Sınırsız günlük tıklama limiti. 10 ekstra puan veriyor. İsterseniz bunu kendiniz de satın alabilirsiniz. 3 gün 2 liraymış. 5 gün 3 lira. 7 gün 5.25. 15 günde 8 lira. 30 günde 15 lira.
Yetersizce buradan satın alabiliyor musunuz arkadaşlar? Günlük VIP'leri. Sonra daha ne göstereyim? Sayfa eklemeler var. Burada da mesela geliyorsunuz buraya. Mesela videonuz izlenme istiyorsunuz. İzlenme kasmak istiyorsunuz. Buraya videonuzun adresini, buraya videonuzun başlığını, burada kaç jeton vereceğinizi seçiyorsunuz. Sonra sayfa ekle dediğinizde oluyor bu. Sayfalarıma da gidip buradan sayfalardan görebilirsiniz. Ben daha henüz eklemedim. Yakında ekleyeceğim. Mesela bir tane de abone olma göstereyim arkadaşlar. Şöyle hemen bir tane abone olalım. İşte açıldı kanal arkadaşlar. Burada abone ola tıklıyorsunuz arkadaşlar. Biraz bir bekliyorsunuz. Şu abonelik şeyi gitsin bu. Bu gittikten sonra kapatın. Görmüş olduğunuz gibi 79 jetonumu aldım. 12.800 oldum. Jeton fiyatlarını isterseniz jeton satın alabilirsiniz. Yani ben pek kasmakla uğraşmak istemiyorum derseniz burada 10.000 jeton 4 liraymış. Gayet uygun bir fiyattan geliyor. Bir jeton 6 kuruş gibi bir şey oluyor. 20.000 jeton 5. Mesela bunu 4 liraya alacağınıza mesela bunu almak daha da mantıklı. Bu daha mantıklı, bu daha mantıklı oluyor. Yani arkadaşlar bütçeniz uygun diyeyim. Yani hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ödeme al dediğinizde de arkadaşlar en az 10 TL çekmiş. Yani ödemeler her ayın 15-20'sinde yapılır. Toplam 250 etkinliğimiz olması lazımmış. Şu toplam etkinliğin. Buraya 10 lira mesela yazıyorsunuz. Papara nonunuzu yazıyorsunuz. Papara ya da normal IBAN. Ne şey yaparsanız. Market var mesela arkadaşlar. Buradan Instagram takipçi, YouTube takipçi. Burada hepsi var. Bunlardan alabilirsiniz. Mesela 1K Instagram takipçisi 7 liraymış. Burada daha göstermediğim ne var diye bakıyorum. Jeton transferi yapabiliyorsunuz bunu bir arkadaşınızın adını yazıyorsunuz. Buraya da 100 tane mi göndermek istiyorsanız 100 tane. Reklam olayı var arkadaşlar. Bu alanlara reklam ekleyebiliyorsunuz. Sonra Sonra referanslar var. Arkadaşlarınızı davet ettiğinizde sitemize her yıl için 200 jeton alıyorsunuz. Her yaptığı video izlemeden 3 jeton da biz alacakmışız. Harcanan %15 komisyon almak için tavsiye sitemizin 10 etkinlik tamamlaması gerekiyormuş. Böyle. Referans kodu bu. Bunu atarsak buradan geliyormuş. Sonra ne yapalım? Hepsini gösterdim arkadaşlar. Yani diyeceklerim bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, like atmayı da unutmayın. Yani kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Yani diyeceklerim bu kadar. Siz açıklamaya linki bırakıyorum. Gelip siteyi daha detaylı inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.